Arkadaşlar hepinize selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. beş bin T L yükleme yaptım. Immersive rulet masasındayım. Sayı serilerinden bahsedeceğim bugün sizlere. Hangi sayıdan sonra hangi sayıyı almanız gerektiğine. Önce şöyle Telegram kanalıma bir göstereyim sizlere. Benim yatırım ve çekimlerimin hepsi burada kanıtlıdır. Gelip görebilirsiniz. Geçen gün on bin T L slotta kaybettim. Slot hakkında birazcık konuşacağım ve rulet hakkında şöyle ufak ufak göstereyim. Her şey objektif şekilde gelip görebilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakacağım. Arkadaşlar iki ay oldu. iki aydır sürekli slot oynadım. Biliyorsunuz slot bağımlılık yapıyor. Daha kolay geliyor böyle insana. Ee, nasıl diyeyim? Sürekli bir alma modunda, sürekli bir alma modunda. Hiç adam gibi bir para kazanamadım slottan. Bedava free spin'de yakaladığım oldu. Ee, bilmem ne yüksek miktarlardan bahis aldığım da oldu. Ama hiçbir zaman yüzümüzü adam gibi güldürmedi. Rulet böyle, rulette böyle bir şey yok. Rulette belli başlı sayılar var. İşte birinci düzine serisi var. Mesela bakın on iki, dokuz, on dört, dokuz. dört spindir ufak düzine serisini yapmış. Kırmızı siyah serisi var, renk serisi. Üçüncü düzine serisi var, sayı serileri var. Bunları zaten bildiğiniz zaman bugünkü kaybınızı yarın alma şansınız daha kolay oluyor. Slotta böyle bir şey yok. Kendi fikrimi konuşuyorum sizlere. Rulet güzel bir oyun, mantıklı bir oyun. Oynamayı bildikten sonra hakikaten yüzünüzü en güzel güldürecek oyun rulettir. Bak gene dört attı. Güzel yaptı. Ben yanlış oynadım mesela burada. dokuz dört dokuz dört. Güzel atıyor. Güzel atıyor. Gerçekten güzel atıyor. Konuşmaya daldık. Şöyle yapalım bahislerimizi. Büyük ihtimalle bu taraflarda bir yerde düşecek tam oraya girmeden. Çok güzel attı aslında ya. İki spinleri çok güzel atmış. Arkada on beş on çok iyi. yirmi bir yirmi yedi mükemmel atmış ya. Tam nokta atışı sayılarımı hepsini atmış. Dön geri. Amına koyayım senin be. Bari sıfıra mıfıra gireydin. Aslında güzel attı da biz e, bozuk yerine denk geldik masanın. Auto rulete geçelim, kasayı toplayalım. Bakın ne güzel atmış. Ufak serilere bakın. Düzinelere bakın. Yani bunu dikkatli oynarsanız birinci düzine bakın iki üç iki. Dikkatlice, sakince oynarsanız her zaman paranızı katlarsınız. Bakın gene ufak. Mükemmel. Güzel atıyor.
Birazcık masayı analiz edip oynamak lazım aslında. Ben hızlı hızlı girişler yaptım. Kurtarırız ama diye düşünüyorum. Bundan sonra her gün video gelecek arkadaşlar. Kayıpsa kayıp, kazançsa kazanç. Ee, sahte hiçbir şey yok benim kanalımda. Az çok biliyorsunuz. beşe girseydin ananı sikeyim. Hızlı oynadık, hızlı köküldük. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu kaybın bedelini alacağız muhakkak. Geri alacağız bu parayı da. Güzel sayıları geç, e, kaçırdık zaten. onda kal güzel. yirmi dört on. Her videomda söylerim. Mükemmelsin. Çok güzel. on beş, yirmi dört. on beşi de sever. Çok güzel oldu bu. Dönme ihtimalimiz var. Bir yirmi dört, bir on beşe bakar ya da sıfıra bakar. Buradan dönüşümüz. on beş. Çok gittin be. Acayip gittin. yirmi sekiz arkası on iki ben severim. Bakalım gelecek mi? on yedide kal. Of. on dokuz otuz dört. Ben on dokuz otuz dört sekizden sonra seviyorum. Bu arada şarjımız da bitiyor. Şunu bir şarja takalım. dört tane power'la geziyoruz. Hala telefonun şarjı düşük ya.
on dokuz yap. otuz beşte varım, güzel. Mükemmel. Şu otuz olsun, on beş, yirmi beş. yirmi iki dokuzu sever, altıyı sever. Arkadaşlar otuz, yirmi iki dokuz, otuz iki, altı bunları sever. Bu saatten sonra ancak yüklenirsem kasayı kurtarırım. Yani ufak ufak gitsem bir faydası olmaz bana. Gene otuz beş çok güzel, mükemmel. Geri dönüşümüzü sağladık. Çok şükür. Mükemmelsin. Mükemmelsin ya vallahi. Herhalde şey diye gidecek. sekiz sekiz beş beş iki iki bir bir böyle yapabilir, masa ona döndü herhalde. otuz ikiye girip. Oo on dokuz ananı sikeyim bu işte be. Kaç eğlence almıştık Allah'a şükür. Of adamsın be adam adam. Ulan vallahi adamsın. Kaç sekizden beridir bekliyorum onu ya. Harbi sekizden beri almıştım arkadaşlar. O kalan on dokuz işimize yaradı. Bahis tekrarı da güzel oluyor bazen rulette gerçekten. İyi oldu, güzel oldu bu. Mükemmelsin. Devam, bir de dokuz at bakayım, bir daha on dokuz gel. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz on kişiye biner T L vereceğim. Hop on dokuz. Ananı sikeyim, on beş de olur, güzel. Güzel. Mükemmelsin. Ee, arkadaşlar şöyle anlatayım, bir bahisimi alayım da. Daha önce beş kişiye bin T L demiştim. Telegram kanalımda onu da paylaştım. Hiçbir çevrim şartı yok, yatırım şartı yok. Biner T L direkt dağıttım. Bu sefer on kişiye biner T L dağıtacağım. Yapmanız gereken tek şey Telegram kanalıma gelip YouTube'dan beni takip etmeniz. Başka hiçbir şeye gerek yok. Kal be, işte bu. Of, işte bu ya. Mükemmelsin ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Benim kumarım burada biter. Güzel oldu benim için. Yeterli miktar. Zararları ufak ufak kurtaracağız. Kendimize geleceğiz inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, kanala abone olun. Telegram'a katılın. Bir şeyler yapacağız artık bundan sonra. Görüşmek üzere.